Maç için sahaya giriyor futbolcular.
Bu kanal ATV.
<laughs> Aysima Spor, Ömür Spor, bakalım
Evet.
Pasta, pizza, kasa, kasa, insa, bisa, 3, 2, 1, dın.
nasıl bir maç olacak. Oğlum ben senden mi?
Ha yine tebrik ederim.
Ne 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 ne.
Hocam seni de tebrik ederim.
Ronaldo ile Messi bakışıyor.
Evet, güzel maç olacak.
Dın dın.
Hocam tebrikler hocam.
Evet, kaleciler yerlerini alsın.
Geçsene kale.
Ve orta sahaya koyuyoruz topu. Evet. Taş kağıt makaslar yapıldı.
Hocam 3'te misin mi?
He?
3'te.
Yok yok, bir de bitsin.
Tamam top bakalım. Bence kaleyi çizsin. Tamam. Tamam. Bizim kale var oğlum, topu çizdi.
Kale dersen ne olacak?
Bizim kale var.
Hocam kale deyince ne oluyor? Ben unuttum kaleyi.
Ha, pardon tamam kalk.
İstediğin kaleyi seçiyorsun.
Ha, unutmuşum.
Top deyince topu istiyorsun. Topu alıyorsun ilk. Hadi.
Başlıyor mu?
Ve maç başladı. Aysima Spor, Ömür Spor. Emir yukarıya doğru oynadı. Yukarıdan Ömür topu kaptı. Kontra atak zamanı. Şimdi Ömür vurdu ve kaleci Emek. Emek ileri doğru oynadı. Aysima ile buluştu top. Şimdi Ömür, Emek ileri attı. Sekti. Ömür. Ömür 5 dakikalık maç için buradayız. Korner. Şimdi korner kullanılıyor. Ömür kaleciyle yan yana. Ömür şimdi pas hatası yapmadan ilerliyor. Şut çekti. Kaleci Emek Ege Genç. Kaç numarasıyla bilinmiyor ama o her zaman bir numara.
Ne çizdi lan? Ne? Boş yapma ha.
Topu hala Ömür de. Ömür şimdi kaleyle karşı karşıya, bir çalım bir geçiş daha. Esma sıkıştırdı topu. Presyor Esma, zorluyor rakiplerini. Şimdi Ömür kaleyle karşı karşıya. Direkten döndü top, gol değil. Evet, direkten döndü. Şimdi Emek. Emek ileri doğru attı. Aysima ile top karşı karşıya, taç atışı kullanılıyor. Söyle.
Olabiliyor mu?
Kaleci oyuncu olabiliyor.
Hayır.
Pardon, olamıyor. Şimdi top Ömür'de. Ömür ileri doğru oynadı. Zoomlama hareketi yapıyor. Şimdi Aysima ile Ömür. Kıyasıya mücadele. Ve taşı kullandı Ömür. Ömür şimdi şut, Panenka, gol değil. Saniyeler kaldı bir ilk yarının bitmesine. İlk yarının bitmesine saniyeler kaldı.
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti, gol değil. Gol değil, gol değil. İlk yarı.
Hayır.
İtiraz mı var burada? Burada itiraz mı var?
Bak bak golü attım sonra.
İtiraz mı var burada?
Bak bak Emir.
Sarı kart.
Tamam çek bak.
İtiraz mı var burada?
Ya belki ya.
Ama gel buraya gel. Evet, sarı kartı çektik, uyarıyı verdik ve bak seni.
Bravo, zaten bir boku becerdi.
Ve ikinci yarı başladı. Başarılar, bakalım ne olacak? 0-0 mücadele devam ediyor. Son dakikaya. Maç bittikten sonra 2 saniyede attığı golle Ömür bir pişmanlık yaşadı ve top dışarı. Taç atışı kullanılıyor. Şimdi Aysma. Aysma.
Oha nereye yaklaşıyor bu?
Aysma çok yaklaştı. Geri çekiliyor Aysma. Aysma şimdi kornere çıkmaması için zorluyor topu. Top dışarıda. Top dışarıda, tekrar bir taş atışı izleyeceğiz. Verebilirsin, verebilirsin.
Oo öyle bir şey yok hocam.
Yakınlaşması lazım. Emeğin yakınlaşması. Ha, öyle yapabilir. Evet, öyle yapabilir. Şimdi Emek kale boş kalacak. Emekle Aysma.
Kornerde de şut yok. Aysima anasının nikahına kendimi kullanabilir miyim?
Kullanma.
Hayır kullanayım.
Hayır ben ya.
Aysima oyundan çıktı amına koyayım.
<laughs> Tamam, kullan, kullan, kullan.
Sen kendime kullanmama izin verdin.
Ama onu vereceğim.
Aysima gel.
Kendime de bak.
Şimdi Emek. Emek top dışarıda. Maçın bitmesine 2 dakika. Ömür kaleyle karşı karşıya. Ömür vurdu. Gol! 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 Ömür golünü atıyor ve maçta sonunda eşitlik bozuluyor.
Gol atmak için kaleden çıkabilir miyim?
Hayır.
Hayır hayır, atamaz. Yapamaz. Kaleden kaleye atamaz. Atabilirsin. Kaleden kaleye atabilirsin. Şimdi vurdu. Emek top dışarıda. Devam et dedi. Devam, top dışarıda değil. Şimdi sarı kart kırmızı kartların havada uçuşacağı bir maç olmayacak ama mükemmel bir maç olacağına eminim. Şimdi Ömür 2-0 yapmak için geliyor. Ömür 2-0 yapmak için geliyor. Şimdi Ömür vurdu, gol! Gol! Ömür Peçe ağlara gönderiyor topu. Aynı zamanda ligin donunda.
Ağlama dedi.
Hayır. Evet. Gel gel. Gel Ömür buraya gel.
Ömür gel sarı kart yiyorsun.
Sakın üzülme. Gel buraya. Sarı kart.
Bravo.
Gel buraya artık.
Ben mi yaptım?
Kanka sen okulun...
En ispiyoncu şey misin?
Ne oluyor?
Sen oyunu
Hocam.
Kanka ne alaka, alttan böyle yapıyor bana.
Okulla oyunun ne alakası var amına koyayım?
Hocam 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 hocam.
Ve maç bitti. Ne demek istiyorsunuz?
Ben çok tebrik ediyorum ama Emeği bir kere bile tebrik etmem.
Diyeceğim.
Emir çok iyi kaleciydi, onu bitir.
Bir kere bile gol atamadığım için kendimle hiç mutlu değilim. Ve Emen de şu anda hiçbir şey yok.
O zaman kanalı ne yapsınlar?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.